Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâtâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, kainatı yaratan, sonsuz nimetleriyle donatan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, biz inanan kullarına hiç kimselere haset etmememizi, böyle çirkin bir duyguyu kalbimizde barındırmamamızı emretmektedir. Haset nedir? Haset Türkçe sözlükte çekememezlik demektir. Başkasının sahip olduğu bir nimetin onun elinden alınarak kendinize verilmesini istemektir. Dil literatüründeki anlamı da budur. Daha fenasıysa onun elindeki nimetin yok olmasını, adamın perişan olmasını istemektir. Bu öylesine kötü bir duygudur ki insanın içine çöreklendiği zaman o adama gıybet ettirir, yalan söylettirir, kin tutturur, her türlü çirkinliği mübah gösterir. Çünkü bir kere dengesi bozulmuş, muvazenesini kaybetmiştir. Artık onun için her şey caizdir. Haset duygusu kalbine büyük bir seratan gibi, bir kanser gibi gelip oturmuştur. Bu öylesine bir çirkin duygudur ki şeytan Hazreti Adem'e haset etmiş, ebediyen cehennemini hazırlamıştır. Kabil Habil'e haset etmiş ve kardeşini öldürerek ebedi cehennemini ona hazırlamıştır. Yani haset adamın dünyasını ve ahiretini batıran korkunç bir huydur. Müslüman bundan uzak duracak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haset ateşin odunlarını yakıp yiyip bitirdiği gibi haset de sizin güzel amellerinizi yer bitirir diyor. Güzel amellerimizin mahvolmaması için hiçbir kardeşimize haset etmeyeceğiz. Onun elindeki malı çekememezlik yapmayacağız.
Bazen haset Türkçemizde kıskançlık ile karıştırılıyor. Kıskançlık biraz daha farklı bir duygudur. Kıskançlık duygusunun içinde gayret vardır. Adam hanımını başkalarından kıskanır. Kadın kocasını başkalarından kıskanır. Burada bir gayret vardır ve bu övülen bir duygudur. Elbette hanımınızı kıskanacaksınız. Ama haset başka bir şeydir. Haset başkasının karısını kıskanmaktır. Başkasının malını mülkünü kıskanmaktır. Başkasının elde ettiği nimetleri kıskanmak, yerle bir olmasını istemektir. Bunun için her türlü planı, projeyi, yalanı, gıybeti, iftirayı reva görmektir. Ve neticede hem kendi dünyasını karartır hem de karşıdakine zarar verir. Aziz müminler, hasedin en büyük tedavisinden biri nedir? Şimdi kulaklarımızı açıp dinleyelim. İnsan bakın, kendi meslektaşına haset edebilir. Çünkü o ondan daha iyi yapıyordur, sanatını daha iyi icra ediyordur, kıskanabilir. Efendim, bir öğrenci diğer öğrenci arkadaşını kıskanabilir. Öğretmen öğretmeni kıskanabilir. Yani bu kıskançlık duygusu insanın içinde olan bir duygudur. Ama bunu tedavi edebiliriz. Bu hastalığı tedavi edebiliriz. En güzel tedavisi ve reçetesi nedir? Seccadeye oturacaksın. Namazını kılacaksın. Haset ettiğin kardeşine karşı ellerini Allah'a açıp dua edeceksin. O kardeşinin malının mülkünün artması için, nimetlerinin çoğalması için, günahlarının affedilmesi için, o arkadaşının dünya ahiret sağlığı selameti için, cenneti için dua edeceksin. Yap böyle, bir hafta 15 gün yap. O haset ettiğin arkadaşın için dua et, yalvar Allah'a, gör bak kalbindeki hasedi Allah silip atacak. Bunun tek tedavisi, tek reçetesi budur değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak cümlemizi hasetten, kinden, garazdan, öfkeden, yalandan, gıybetten muhafaza eylesin inşallah. Her birimize Cenab-ı Hak sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler nasip eylesin. Şu dünya üzerindeki bu virüsü de Rabbimiz angarib zaman bertaraf eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam kelamullahil melikil azizil allam.